Ufuk kollarını evet şu anda sıvıyor ee, ve hazırla, hazır mısın şu anda?
Evet, boks maçına çıkacağım gibi adeta.
De de Muhammed var, görüyor musun bilmiyorum. Tişörtte Impossible is not a fact diyor.
Aa, gördüm mü? Aa, Mike Tyson benim aslında favorimdir ama olsun.
Olsun. Peki ne yaptın e, görüşmeyeli? En son seninle görüştüğümüzde burada akustik stüdyoda bize parçalarını söylemiştin. E, ondan sonra bir daha görüşemedik bir türlü.
E, ya o, onun üstünden epey zaman geçti. E, o zaman daha ilk albümün P R'ını yapıyorduk. İlk albümle ilgili geziyorduk. Onun üzerine bir kere öncelikle ikinci albüm yaptık. E, ikinci albümü evet yaptık. İki tane konser verebildik. Sonra e, korona hayatımıza girdiği için e, eve kapandık. Dolayısıyla uzun zamandır görüşmüyoruz.
Evet, aynen öyle.
O zaman, o zamandan beri biz bir sürü şehir gezmişizdir muhtemelen.
Kesin canım, öyle mutlaka. Sen ne yaptın bu arada? İki ayı geçti yani bu durum. Nasıl geçti senin hayatında, ne değişti, neler e, yaptın, en çok yaptığın ne oldu?
En çok yaptığım gitar çalmak oldu. Yani sürpriz bir cevap değil ama e, şey yani şöyle, şimdi daha önce hep gitar çalıyorsun. Yani sahnede gitar çalıyorsun. Ben bu süreçte daha gitar çalışıyor gibi düşün. Teknik. E, yani uzun zaman uzun zamandır çünkü çalmaktan dolayı çalışmaya zaman bulamıyordum.
Çalışıyordun.
Bulamıyordum. E, bu süreçte daha çok çalıştım bence.
Hı hı. Kendini eğitmek üzerine bir şeyler yaptın.
Evet. Evet, ben de e, ya e, ben evde eve kapanmayı severim. Yani geçtiğimiz son iki senede e, şehir şehir e, gezdiğimiz için konser vererek e, pek bunu yaşayamıyordum.
Hı hı.
Dolayısıyla ben çok şikayetçi değilim o açıdan. E, eve kapanmak bende aman Allah'ım çıldıracağım, depresyona giriyorum gibi bir e, algı ve hissiyat oluşturmuyor. Ben seviyorum ev ortamını.
Yani kişiden kişiye göre değişiyor. Kimisi böyle de- delleniyor falan, böyle anksiyete krizi girdim falan diyor böyle.
Tabii tabii. Ya, tabii ikinci gün çıldıran insanlar gördük, duyduk yani çevremizde. Her, her çeşit insan var tabii.
Ya bu e, parçanın hikayesi de çok güzel. Yeni parçanın hikayesi de çok güzel bir taraftan. E, istersen sen anlat onu, nasıl gelişti? E, Ere- ye- yeni şarkı, e, bu şeyden bahs- Gerçek Nerede'den bahsediyorum.
Hangi şarkı? Ha, e, ya şöyle, onu e, coverlama fikri bizim Engin abiden, Engin Akıncı'dan geldi. E, birden aklına gelmiş. yetmiş dörtte Şenay'ın yayınladığı bir e, şarkı. Ben şarkıyı bilmiyordum açıkçası. Şenay'ın başka şarkılarını biliyordum. E, Onu denedik, yapalım dedik. Sonra Erekli'de pilot kayıtları yapıyorduk. Albümün tamamını önden bir girip e, kaydediyoruz. E,
Bir parantez açalım istersen. Erekli derken Erekli'nin ne olduğunu şimdi izley- izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz bilmeyecekler tabii.
ha. Ha.
E, Erekli, e, Erekli Tunç Stüdyosu Türkiye'nin e, pop müzik tarihinin en önemli stüdyolarından biridir. doksanlı yıllarda dinlediğiniz birçok e, parçanın albüm kayıtları, e, hit olmuş çoğu parçanın albüm kayıtları orada yapılmıştır. Onun için çok önemli bir yerdir, bir mekandır orası. Sahibi de e, Rıza Erekli de e, ilk aklıma gelen mesela e, Teoman'ın Papatya'sının söz yazarı.
Söz müzik e, sahibi. E, yani sadece pop değil, bence pop, rock, e, atıyorum türkü, arabesk, artık onlar kendini nasıl konumlandırır bilmiyorum ama o anlamda işte yani bu, bundan kastım Mahsun Kırmızıgül, Alişan, yani öyle isimler de var. Dolayısıyla doksanların Türkçe müziğinin e, çıkış noktası gibi bir durum.
Öyle bir yer. Moda'da çok güzel bir bahçesi var.
Evet.
Aha.
Zaten stüdyonun içine giriyorsunuz. O ruh sizi direkt e, kanatların altına alıyor.
Alıyor.
Böyle değişik bir hissiyatı var. Daha e, ben böyle yolumu uğradıkça uğrarım falan yani. Öyle severim ortamını ve.
Kaplumbağalar duruyor mu orada? Ben bayağıdır gitmiyorum.
Efendim?
Kaplumbağalar duruyor mu? Bayağıdır gitmiyorum ben çünkü.
Ha, duruyorlar, evet. Evet. Onları ben sürekli ben sürekli e, sonbahar ve kış zamanları orada olduğumuz için albüm kaydında e, ben fark etmemiştim iki yıldır.
Bebek on.
Meğer e, ortaya çıkıyormuş onlar e, havalar ısınınca. Ben bu sene öğrendim orada kaplumbağalar olduğunu.
Ne güzel ya. İşte böyle bir ortam. Şimdi herkes kafasında o imgeyi kurduktan sonra e, stüdyo ortamını, sen de orada o hani o ruhun seni kanatlarının altına aldığı yerde e, böyle bir durum oldu.
Evet. Evet. Şimdi e, işte bizim ekibimiz teknik hazırlıkları yaparken, kurulurlarken ben de elime akustik gitarı alıp bunu çalıp söylemeye başladım. Sonra e, bizim ekipteki arkadaşlar eşlik etmeye başladılar. Rıza abi de o ara biliyorsun evi hemen üst, bir üst katta olduğu için stüdyonun e, balkona çıktı sesleri duyup.
Hı.
Bu böyle güzel oldu, bunu böyle yapın dedi.
<laughs> O dediyse tamam.
Tamam dedik. E, aynen Rıza abi de deyince zaten onayı aldık. E, sonra orada işte kameraman bir arkadaşımızın kız arkadaşı, benim bir, bir tane arkadaşım, e, ekipten müzisyen arkadaşlarımız girip hep birlikte Hücum Kanal e, akustik e, kaydını yaptık. E, iyi ki de yapmışız. Şimdi bu zamanda e, bu şekilde bir araya gelip yapamayacağımız bir şey.
Ne zaman kaydı ne zaman almıştınız?
Dolayısıyla e, biz albüm kayıtlarına ne zaman başladık? iki bin on dokuz sonbaharında herhalde işte.
İyi, tam iyi.
Kayıtlara daha başlamadan önce o pilot kayıtları kaydediyorduk çünkü Erekli'de. E, yani neredeyse bir sene olmuş.
Bir işi hiç böyle şey yapmadan o anda taze taze hemen yapıp bitirip paketleyip geçeceksin yani. Bu, bu böyle iyi tam
Tabii tabii. Yani yedi sekiz ay olmuş yani onun üzerinden. Evet.
güzel. Şarkı yetmiş dört yılında e, çıkıyor. Onu da söyleyelim istersen ilk olarak ve o zamanın hitlerinden bir tanesi.
Evet öyleymiş. Ben çok sonra tanışmış oldum şarkıyla tabii.
Aha. E, bir dakika, kimin şarkısıydı? E, Şen Yüzbaşıoğlu'nun.
Şenay Yüzbaşıoğlu.
E, hatta e,
E, müziği de e, kocası, e, şu an adını unuttum. Şevket Yüzbaşıoğlu diyesim geliyor ama yanlış da olabilir. Müziği kocasına, e, sözleri Şenay'a ait.
hatta o dönem e, bir filmde e, çekilmiş. E,
E, Yaz Bekarı sanırım.
evet, Gülşen Bubikoğlu ve Tarık Akan'ın oynadığı Yaz Bekarı filminde.
Evet, evet, evet.
Böyle sen güzel bir hikayesi var. Nereden nereye? Ee, şimdi
Evet, çok acayip.
sen hangi parçayı söyleyeceksin? Bu kadar konuştuktan sonra artık bunu mu söylersin? Aslında Ayten adını da duymak istiyorum.
E,
Ne bileyim, böyle o kadar çok duymak istediğim şarkı var ki senden. İçinden ne geliyorsa onu söyle.
çok sağ ol. Şöyle, ya bence e, Aytenli Kadın'ı artık zaten her yerde, her versiyonunu çalıp yayınladık. E, Gerçek Neredey'i de
Sürekli dinleme isteği oluyor ya, ondan diyorum. Hani <laughs>
anladım, anladım. E, ya ben de işte bir sürü yeni şey yapıyoruz. Onları da artık çalalım insanlara e, motivasyonundayım. Dolayısıyla e, a, ikinci albümden Güz Bahçem ve Seni çalabilirim. E, onu düşündüm yani.
geliyorsa şu anda ne hissediyorsan o zaman müzisyene biz bırakalım. Ee,
Tamam, şimdi hemen mi çalayım peki?
hemen hemen aynen direkt girebilirsin.
Yağmur oldum gökyüzünden, kapında bir misafir. Şarkılardan, türkülerden samimi bir dost oldum. Güz bahçen ve sen, güz bahçen ve sen anlamadım. Günaydın, anlamadım. Günaydın. Bir elin esire varmış, ikincisi vefasızmış. Bu şehrin insanları da hep aynı yalana kanmış. Kimsenin yokmuş günahı, bunca ateş kimler yakmış? Gösteri dünyası canım, sırrı da aldırmamakmış. Sebep oldum, sonuç oldum. İstenmeyen bir çocuktum. Karanlığı paylaşırdım. Ne de çabuk yok oldum. Anlamadım. Günaydın, anlamadım. Günaydın.
Bir elin nesi de varmış, ikincisi vefasızmış. Bu şehrin insanları da hep aynı yalana kanmış. Kimsenin yokmuş günahı, bunca ateş kimler yakmış. Gösterin dünyası canım, sırrı da aldırmamakmış. Günaydın. Günaydın.
Bravo, tebrikler ve çok teşekkürler Ufukçum.
Ne demek? Rica ederim.
O zaman inşallah en kısa zamanda bu olaylar bittiği zaman seni tekrar stüdyoda görmek istiyoruz. Uzun zaman oldu çünkü bayağı. Ee, umarım
Umarız en kısa sürede. Bir an önce biz de artık e, ne kadar evi sevdiğimi söylesem de artık e, bir an önce çıkıp stüdyolara, konser alanlarına bir an önce atıp kendimizi e, bir deşarj olmak istiyoruz yani.
nereye kadar? Evet, aynen. Çok teşekkürler katıldığın için. Görüşmek üzere.
Ne demek? Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyvallah.